Öncelikle sporcu kardeşlerimi hepsini tebrik ediyorum. Zor bir deplasmandı. Baktığımızda kaybetseydik maçı alt tarafla 3 puan kalacaktı. Ama kazandığımızda da o puanın 9 puana çıkacağını gördük. Bunun bilincindeydik. Kontrollü bir oyun oynadık. Akıllı bir oyun oynadık. Neticesinde de 3 puanla ayrılmasını bildik. Dediğim gibi çok zor geçti. Onlar da can derdinde artık. Hiç kimse hiç kimseden ikinci yarı tespitlerimize göre kolay puan alamayacaktır. Bunu bekliyorduk. Bununla da karşılaşacağız. Bu sayfayı tabii bugün itibariyle hemen yeni haftaya çalışmalarımıza başladık. Bu haftada yine alt sıralarda bulunan ama puan farkı çok olmayan Konyaspor'la oynayacağız. Onlar da yine aynı şekilde çok sert bir mücadele gücüyle oynayan, fizik güçleriyle oynayan bir takım. Zor geçecektir. Ama biz de ona göre hazırlıklarımızı, çalışmalarımızı yapacağız. Tabii ki de biz artık şu anda playoff hattındayız. Playoff hattında bitirmeyi de çok istiyoruz. Bu sıralama iyi bir seri olursa yukarılar olur. Yani ikinci, üçüncü, dördüncü olarak ama en kötü ihtimalle yine bulunduğumuz sırada bitirip playoff hattına kalmak istiyoruz. Bu anlamda da burada iç sahada oynadığımızda taraftarlarımız çok önemli. Bize her zaman Pazarspor'a gelen kulüpler hep futbolun içinde olanlar pazarın zor deplasman olduğunu bilir. Biz taraftarlarımızdan çok güç alıyoruz. Sabırlı bir şekilde bizlere desteklerini bu hafta esirgemesinler. Hep beraber el ele bu takımı iyisiyle, kötüsüyle, küskünüyle, barışıyla birlikte playoff hattında çıkartıp playoff'ta da elimizden gelen mücadeleyi verip artık kadere bırakacağız sonucu.
Başarılar hocam.
Teşekkür ederim.